Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere PUBG Mobile oyundan atma, kasma, donma gibi sorunların nasıl çözüleceğini göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle oyununuzda donma varsa ilk olarak telefon hafızanızı ve oyun grafik ayarlarını kontrol etmenizi tavsiye ediyorum. Arkadaşlar grafik ayarları şu şekilde olacak. Öncelikle ayarlara giriyoruz. Grafiklere tıklıyoruz. Grafikler akıcıda olursa güzel olur. Fakat kare hızı telefonunuzun kaldırabileceği en yüksek seviye hangisi ise ona getirin. Stil modu klasik olarak kalsın. Düzleştirmeyi siz kendi isteğinize göre oyunun farkına bakarak anlayabilirsiniz. Bunu böyle yapıp tamam diyoruz arkadaşlar. Telefonunuzun hafızası doluysa bu nedenle de kasabilir. Ya da internet bağlantınız kötüyse kasabilir. Arkadaşlar şimdi genellikle iOS'larda olan, iPhone'larda olan oyundan atma, donduktan sonra atma çözümünü göstereceğim. Bunun için ayarlara giriyoruz tekrardan. Arkadaşlar sol aşağıda çıkış yap diyor. Çıkış yapa tıklayıp oyunun en baştaki ana sayfasına dönüyoruz. Buradan şu sağda yardım, dil, tamir et yazan yerden tamir ete tıklıyoruz. Arkadaşlar en üstte olağan tamir diyor. Güncelleme dosyalarını silecek, tekrar indirecek. Olağan tamire tıklıyoruz ve en alttaki kaynakları tamir ete tıklayıp eğer kullanmadığınız harita varsa, hiç oynamadığınız harita varsa onları da silmenizi tavsiye ediyorum. Ondan sonra tamama tıklıyoruz arkadaşlar. Burada oyunu yeniden başlatmamız gerekiyor. Oyunu yeniden başlattıktan sonra bu sorununuzun yeni gelen güncellemeler tekrardan indikten sonra sorununuzun düzelmesi gerekiyor. Eğer düzelmezse telefonunuzu yeniden başlatın. Muhtemelen düzelecektir. Yine düzelmezse oyunu silip tekrar yüklemeyi deneyin. Ben bu sorunu kendi uğraşlarım sonucunda çözdüm. Her yolu denedim. Oyunu sildim, tekrar indirdim, düzelmedi. Onu yaptım, düzelmedi. Bunu yaptım, düzelmedi. Sonra buradan tamir etten en üstten olağan tamir ve kaynakları düzenleden ikisini seçince bir de gereksiz haritaları sildikten sonra benim sorunum düzeldi. Tekrar indirme yaptı. Şu an hiç, ben de iPhone 7 kullanıyorum. Şu an hiç kasma donma yok. Çok güzel bir şekilde oynuyorum. İnşallah size de faydalı olmuşumdur. Sizin de sorununuz düzelir. Takip edip abone olmayı unutmayalım. Arkadaşlar lütfen eğer sorununuz çözülürse takip edip abone olmayı unutmayalım. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayalım. Teşekkürler.